Muhterem müminler, <clears throat> çok önemli bir zaman dilimi içerisindeyiz. Üç ayların içerisindeyiz. Manevi bir iklimin içerisindeyiz. Birkaç cümle bu manevi bir iklimle, bu manevi atmosferle, üç aylarla ilgili bir iki cümle söyledikten sonra inşallah daha önemli konuları zamanımız el verdiği müddetçe aktarmaya, anlatmaya çalışacağız. Yüce Mevlam tesirini istifade etmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin. Muhterem müminler, biliyorsunuz Allah-u Teala Celle Celaluhu Hazretlerinin bize vermiş olduğu sayısız nimetler vardır. Bu nimetleri saymaya kalksak sayamayız. İşte bu nimetlerden bir tanesi de üç aylar ve üç aylarda idrak edeceğimiz kandil geceleridir. Bu üç aylar, yani içinde bulunduğumuz manevi iklim, aynı zamanda manevi yönden pazarlar mesabesindedir. Nasıl ki bu dünya hayatında maddi yönden pazarları, panayırları, mahyaları takip ederiz. Neden? Az parayla çok alışveriş yapabilmek için, yani kısaca kar elde edebilmek için. İşte bu manevi iklim de manevi yönden pazarlar mesabesindedir. Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri senenin diğer aylarında vermediği sevabı, mükafatı bu üç aylarda vermektedir. Nasıl ki yeryüzünde mekanlar arasında mübarek mekanlar olduğu gibi Mescid-i Haram, Mescid-i Nebevi, Mescid-i Aksa gibi mübarek mekanlar olduğu gibi zamanlar arasında da işte böyle manevi iklimler, manevi zamanlar, mübarek zamanlar vardır. Yine bu manevi iklim manevi yönden vahalara benzemektedirler muhterem müminler. Eskiden çöl yolcuları olurmuş. Kızgın güneşin altında, kızgın kumların üzerinde seyahat ederlermiş. Güneş onları kavururmuş. Hararetten kıvranırlarmış. Ne zaman ki bir su birikintisi vahalara, yeşilliklere rastladıklarında kervanlarını oraya yaklaştırırlar, orada dururlar, dinlenirler, eğlenirler. Affedersiniz, hayvanlarını sularlar, kaplarını doldururlar, kendi hararetlerini giderirler, yolculuk için güç, kuvvet bulurlar ve yine yollarına, seyahatlerine devam ederlermiş. İşte bu manevi iklim de manevi yönden vahalara benzemektedir. İnsanoğlu hepimizin bildiği gibi uzun bir yolculuğun yolcusudur. Ruhlar aleminden bu dünyaya, bu dünyadan kabre, kabirden mahşere, mahşerden de nihai durağımız cennet ya da cehenneme uzun bir yolculuğun yolcusu. Ruhlar aleminden başlayan bu yolculuk ya cennette sona erecek Allahü Teala hepimizi kavuştursun ya da Allah muhafaza buyursun cehennemde sona erecek. İşte bu uzun yolculuğun yolcusu olan insanoğlu bu dünya hayatında bazen şeytana uyuyor, bazen hata yapıyor. İşte bazen kalbi kirleniyor, paslanıyor, pas tutuyor, mühürleniyor. İşte bu manevi iklim bu dünya hayatında bu kirlerden, paslardan temizlenmemiz için, yeniden moral ve motivasyon kazanmamız için, akümüzü doldurmamız için, şarj etmemiz için, yeniden enerji kazanıp uzun yolculuğa devam edebilmemiz için manevi yönden vahalara benzemektedir ve manevi yönden bir fırsattır. Yine muhterem müminler, bu manevi iklim Allahü Teala'nın bize vermiş olduğu ikaz levhalarıdır. Demin söyledik ya, hepimiz yolcuyuz. Bu dünya hayatında da yolculuk yapıyoruz. Bazen şoförlük yapıyoruz, bazen şoförlerle beraber seyahat ediyoruz. Yollarda bazı ikaz levhaları var. Devletimizin koymuş olduğu trafik kuralları var. Bu trafik kuralları yollar için değil, yolcular içindir. Eğer bu kurallara uyarsak sağ salim hedefimize varabiliriz. Güvenli bir şekilde seyahat edebiliriz. Nasıl ki devletimizin trafik kuralları varsa, yollarda ikaz levhaları varsa, kaygan yol, keskin viraj, hız tahditleri varsa, Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretlerinin de manevi yönden koymuş olduğu ikaz levhaları var. Uyarı levhaları var. İşte bu manevi iklim, bu üç aylar, bu üç aylarda idrak edeceğimiz kandil geceleri veyahut cuma geceleri işte bu manevi yönden ikaz levhalarıdır. Hala da Allah'a isyan eden, Allahü Teala'nın emir ve yasaklarını çiğneyen, Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretlerinin vermiş olduğu sayısız nimete karşı hala da Allahü Teala'ya nankörlük yapan insanlar için belki bu aylar, bu aylarda idrak edeceğimiz kandil geceleri veyahut cuma geceleri ikaz levhası olabilir. Ya bugün üç aylara girdik, işte Recep ayına girdik veyahut bugün kandil veyahut cuma gecesi diyerek dönüş yapmak için bir ikaz levhası, bir fırsat olabilir. Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri lütfu keremi sayesinde kullarını çok düşündüğü için, Allahü Teala baha Allah'ı değil, bahane Allah'ı olduğu için kullarının günahını bağışlamak, kullarına sevap vermek, kullarını affetmek için böyle ikaz levhaları ne yapmıştır? Uyarı levhaları göndermiştir muhterem müminler. Ama şunu bilelim ki bizim inancımıza göre, bizim itikadımıza göre, bizim iman ve İslam anlayışımıza göre tövbe etmek için, günahtan vazgeçmek için, ibadete başlamak için mübarek bir ayı, mübarek bir iklimi, mübarek bir geceyi beklemeye gerek yoktur. Veyahut mübarek bir beldeye gitmeye de gerek yoktur. Neden? Çünkü kimsenin yarına garantisi yoktur. Şu caminin kapısından çıkmaya garantisi yok. Hatta ve hatta nefes alıp vermeye garantisi yoktur. Çünkü insanoğlunun hayatı o kadar hassas bir denge üzerinde ki verdiği nefesin yerine başka bir nefes alamasa ölüyor, hayatı sona eriyor. Aldığı nefesi veremese yine hayatı sona eriyor. Yani insanoğlunun hayatı, hepimizin hayatı bir nefes alıp verme, solunum nimeti kadar hassas bir denge üzerinde. Üstad çok güzel ifade ediyor. Dün geçti, yarına ömrün var mı? Gençliğine güvenme, ölen hep ihtiyar mı diyor. Ölenler hep ihtiyar değil. Hepimiz şahit oluyoruz. Bir günlük bebekten yüz yaşındaki insana kadar cenazelerde şahit oluyoruz. İşte onun için akıllı Müslüman Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimizin hadis-i şerifine uyar. Akıllı Müslüman Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz nasıl tarif ediyor? Bir gün Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh Efendimiz, Hazreti Ömer'in oğlu rivayet ediyor. Bir gün Medine'deydik diyor. Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimizle beraber oturuyorduk ve Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz bize sohbet ediyorlardı. Ben bir soru sordum diyor Hazreti Peygamberimize. Ya Resulallah, insanların en hayırlısı, en keremlisi, en iyisi kimdir ya Resulallah diye sordum. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz şu cevabı verdi. Ya Ömer, insanların en hayırlısı, en keremlisi, en iyisi ahlaken, huy yönünden en güzel olan insandır buyurmuş. Abdullah İbni Ömer Hazretleri bir soru daha sordum. Ya Resulallah, pekala insanların en akıllısı kimdir diye sordum. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz de en akıllı insana şu cevabı vermiş. En akıllı insan, insanların en akıllısı günah işlediği zaman, hata yaptığı zaman, şeytana uyduğu zaman hemen günahından vazgeçen, pişman olan, tövbe eden, nefsini hesaba çeken ve yarını için hazırlık yapan insandır buyurmuşlar Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz. Yani Hazreti Peygamberimiz akıllı insanı tırlarla kitap okuyan değil, profesör doktor olan değil, akıllı insanı günah işlediği zaman hemen peşinden hatasını anlayan, pişman olan, günahta ısrar etmeyen, tövbe eden ve nefsini hesaba çeken ve yarını için hazırlık yapan insandır buyurmuşlardır. Bakınız hadis-i şerife dikkat edin. Günah işlemeyen demiyor Peygamberimiz.
Şeytan olduğu müddetçe, biz de melek olmadığımız müddetçe ve peygamber olmadığımız müddetçe hata yapabiliriz. Şeytana uyabiliriz. Bu insanın yapısında var. Çünkü hepimiz nefis taşıyoruz. Ama akıllı insan kim? Hata yaptığı zaman hemen pişman olan insandır. Bakınız, şeytan ile Adem Aleyhisselam arasındaki fark nedir muhterem müminler? Hepimizin bildiği gibi Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala şeytan aleyhillâne ile Adem Aleyhisselam'ı bize bildiriyor. Neden bildiriyor? İbret almamız için, ders olsun diye. Yoksa okuyup geçelim diye değil. Bakınız, Allahü Teala Adem Aleyhisselam'ı yaratıyor ve şeytan onun cennetten çıkmasına sebep oluyor. Şeytan bir hata yapıyor Allah'a karşı. Bir kere günah işliyor ama Adem Aleyhisselam iki hata yapıyor. İki kere günah işliyor Allah'a karşı. Adem Aleyhisselam inşallah ebedi cennetlik oluyor. Şeytan ise bir hata yaptığı halde ebedi cehennemlik oluyor. Sebebi ne? Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu gibi Adem Aleyhisselam'ı yarattığı zaman şeytana ve meleklere secde emri veriyor. Kabul etmelerini istiyor. Melekler hemen secde ediyorlar, kabul ediyorlar Adem Aleyhisselam'ı, ilk babamızı, ilk dedemizi. Ama şeytan aleyhillâne kabul etmiyor, kibirleniyor ve haset ediyor. Irkçılık yapıyor. Diyor ki ben ateşten yaratıldım, o topraktan yaratıldı. Ateş topraktan üstündür, üst asla secde etmez diyor şeytan. Allahü Teala da kâle mâ menâke ellâ tescude iz emertuk. Sana Rabbin emrettiği halde seni secdeden alıkoyan, emrime karşı getiren şey nedir buyurarak Allahü Teala şeytanı rahmetinden kovuyor, lanetliyor ve cennetinden kovuyor. Şeytanın kovulmasının sebebine kibir ve haset. Yani kibir ve haset şeytanın sıfatlarındandır. İnsanın kalbinde zerre kadar kibir bulunursa cennete giremez buyuruyor Hazreti Peygamberimiz. Kibir ile din bir arada bulunmaz. Kibirlenenleri alçaltarak cehenneme sokacağız buyuruyor Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri. Kibriyat sıfatı, büyüklük sıfatı ancak ve ancak Allahü Teala'ya aittir. İnsanlar da kibirlenmemesi lazım. Neden? Çünkü bizim evvelimiz bir damla sudur, ahirimiz de bir avuç topraktır. Allahü Teala öyle buyuruyor. Hepimiz Yasin suresini okuruz. Yasin suresini genelde cenazelerde okuyoruz. Fakat Allahü Teala ne buyuruyor? لِيُنْزِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا buyuruyor. Yasin suresinde buyuruyor. Ne diyor? Ey Habibim, bu Kur'an'ı sana dirileri uyarman için indirdim diyor. Biz ölülere okuyoruz. Aslında diriler için okunması gereken bir kitap. İşte o Yasin suresindeki son sayfadaki ayet-i kerimede evelem yaral insanu enna halaknahu min nutfetin fe izâ huve hasimun mubin buyuruyor Allahu Teala. İnsanoğlunun nasıl kibirlendiğini gösteriyor ve nasıl nankör olduğunu gösteriyor Allahu Teala.
Çünkü Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri Rabbine ibadet etmeyen, itaat etmeyen insanın nankör olduğunu bize bildiriyor. Bu ayet-i kerimede de evelem yaral insanu min nutfe başında. Biz insanoğlunu bir damla sudan yarattık buyuruyor Allah-u Teala. Hatta başka bir ayet-i kerimede min nutfetin emşaç diyor. İğrenç bir sıvıdan, bir damla iğrenç bir sıvıdan yarattık diyor. Neden? İnsan kibirlenmesin, büyüklenmesin. Bir damla suda hiçbir güzellik yok. Bir damla suda hiçbir zenginlik yok. Bir damla suda hiçbir güç, kuvvet, kudret yok. Bir damla suyun güçlenebilmesi için, kuvvetlenebilmesi için, zenginleşebilmesi için, güzelleşebilmesi için yegane güç ve kuvvet sahibi olan, kudret sahibi olan, zenginlik sahibi olan Allahü Teala'ya ihtiyacı var. Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri biz o bir damla suyu, iğrenç bir suyu gören göz, işiten kulak, konuşan ağız, hareket eden beden haline getirdik. elli kiloluk, altmış kiloluk, yetmiş kiloluk, yüz kiloluk insan haline getirdik. Bir yarattığımız kalıbı bir daha kullanmadık. Renklerini ayrı yarattık, seslerini ayrı yarattık, şekillerini ayrı yarattık. Ve eşrefi mahlukat olarak kıldık. Yaratılmışların en şereflisi kıldık. Ahseni takvim üzere en güzel surette yarattık. Ve biz bu insandan teşekkür beklerken insan ne yapıyor? Ayet-i kerimenin devamında فَاِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ. Rabbine karşı nankörlük ediyor, hasım oluyor, düşman oluyor. O bir damla sudan yaratıldığını unutuyor. Onun verdiği elle içki içiyor. Onun verdiği elle kumar oynuyor. Onun verdiği dille onun dininin aleyhinde konuşuyor. Bu insan kim olursa olsun, malı mülkü ne kadar çok olursa olsun, makam mevkisi ne kadar yüksek olursa olsun, yine Allahü Teala'nın hitabıyla fe innel insane li rabbihi lekenud. İnnel insane li rabbihi lekenud. Muhakkak ki bu insan Rabbine itaat etmeyen, kibirlenen, büyüklenen, gururlanan, bencilleşen bu insan Rabbine karşı nankördür buyuruyor Allahü Teala. Bunu Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri söylüyor. İşte şeytan da ne yaptı? Kibirlendi. Ben üstünüm dedi. Adem Aleyhisselam düşüktür, o topraktan yaratıldı, ben ateşten yaratıldım diyerek kendi ırkını savundu. Ve Allahü Teala ne yaptı? Onu cennetinden kovdu, rahmetinden kovdu. Neden? Çünkü şeytan günahını küçük gördü, günahında ısrar etti ve tövbe etmedi. Allahü Teala Adem Aleyhisselam'a döndü ve dedi ki ya Adem, Bir, şeytanı dost edinmeyeceksin. Şeytanı dinlemeyeceksin. İki, şu yasakladığım meyveyi de yemeyeceksin buyurdu. Bakınız Adem Aleyhisselam'a da iki tane emir verdi Allahu Teala. Adem Aleyhisselam ne yaptı? İkisini de çiğnedi. Şeytanı dost edindi, şeytanı dinledi, şeytanın sözünü dinledi ve yeme dediği meyveden de yedi. Şeytan bir suç işlemişti, ebedi olarak cehennemden kovuldu. Neden? Çünkü günahını küçük gördü, tövbe etmedi, pişman olmadı. Ama Adem Aleyhisselam iki suç işlediği halde hemen ne yaptı? Hatasını anladı. Günahını büyük gördü. Kâle Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lena ve terhamna lenekûnenne minel hâsirin buyurarak Ya Rabbi sen beni affetmezsen, bağışlamazsan, zarar edenlerden, ziyan edenlerden olurum diyerek yıllarca ağladı ve Allahü Teala da Adem Aleyhisselam'ın hatası daha çok olduğu halde onu da bağışladı ve inşallah ebedi olarak cennetine koyacak. Demek ki muhterem müminler, günahta ısrar etmek büyük günah. Küçük günahı küçük görmek de büyük günah. Tabi fıkıh kitaplarına baktığımız zaman günahlar ayrılıyor. Büyük günahlar, küçük günahlar ama bazı alimler demişler ki günahın büyüğü küçüğü olmaz. Neden? Küçük günah da Allah'a karşı işleniyor. Ondan dolayı küçük günahı da büyük görmek lazım demişler ve ona göre hareket etmişler. Bakınız Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz kıyamete yakın benim ümmetimde beş tane manevi hastalık olacak buyuruyor. Bu manevi hastalıklar aynı zamanda maddi hastalıklara da sebep olan hastalıklardır. Bunlar bir, benim ümmetim kıyamete yakın dünyayı sevecek, ahireti unutacak. İki, kıyamete yakın benim ümmetim hayatı sevecek, ölümü unutacak. Üç, kıyamete yakın benim ümmetim malı sevecek, hesabı unutacak. Dört, kıyamete yakın benim ümmetim insanları sevecek, yaratılmışı sevecek, mahlukatı sevecek ama Halik'i, yaratanı yani Allah'ı unutacak. Ve beşincisi de kıyamete yakın benim ümmetim günahı sevecek, tövbeyi unutacak buyuruyor. İşte bu da büyük bir hastalıktır. Yani günahı sevip tövbeyi unutmak. Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri işte günahlarımızdan vazgeçmek için, tövbe etmek için ne yapıyor? Böyle mübarek bir gece veyahut manevi iklimi ne yapıyor? Bize lütfediyor. Bakınız muhterem müminler, Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri o kadar lütfu kerem sahibi ki, o kadar ikram ve ihsan sahibi ki, şöyle baktığımız zaman, Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman, hadis kitaplarına baktığımız zaman Musa Aleyhisselam'la Karun kıssasını Allahu Teala bize anlatıyor. Peygamberimiz anlatıyor hadis-i şeriflerde. Alimlerden dinliyoruz. Biliyorsunuz Karun Kur'an-ı Kerim'de Kasas suresinde anlatılıyor. O kadar zengin ki dünya kurulalından kıyamete kadar onun kadar zengin hiç kimse gelmeyecek.
Allahü Teala ne buyuruyor? Kalabalık bir grup Karun'un hazinelerinin anahtarlarını dahi zor taşıyabiliyor. O kadar zengin. Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor. Karun'un hazineleri diyorlar ya. İşte Allahü Teala Musa Aleyhisselam'a zekat emrini gönderdiği zaman Karun'dan zekat almasını söylemiş. Ve Musa Aleyhisselam Karun'a gittiği zaman zekatını ver dediğinde o Karun, Allah benimle mi kazandı ki benden zekat istiyor? Günümüzde de söyleyenler gibi söyledi. Çünkü büyük bir yekün tuttuğu için vermiyor ve bir de Musa Aleyhisselam'a iftira atıyor. Hikaye uzun ama ezan vakti yaklaştı. Kısaca anlatmak istediğim şeyi anlatmak için özetliyorum. Musa Aleyhisselam'a iftira atıyor ve Musa Aleyhisselam da Allah'ın yardımıyla o iftiradan kurtuluyor ve Musa Aleyhisselam Allah'a secdeye kapanıyor ve Allahü Teala da diyor ki ya Musa, yeri senin emrine verdim. Ne yaparsan yap, ne dilersen dile buyurunca Musa Aleyhisselam Karun'a çok kızmış. Ey yer, Karun'u hazineleriyle beraber yut diye emrediyor. Ve yer, toprak Karun'u hazineleriyle beraber yutarken Karun hakikati anlıyor. Musa Aleyhisselam'a yalvarmaya başlıyor. Ya Musa kurtar beni diyor. Ama Musa Aleyhisselam çok kızmış. O kurtar beni dedikçe ya yer yut diyor. O onlarca ya Musa kurtar beni diyor. Musa Aleyhisselam da onlarca ya yer yut diyerek Karun'a karşılık veriyor. Ve yer Karun'u hazineleriyle beraber yutuyor. Karun hazineleriyle beraber yerin dibine batıyor ve batmaya da devam ediyor. Allahü Teala bu olaydan sonra Musa Aleyhisselam'a soruyor. Ya Musa, Karun hazineleriyle beraber yerin dibine batmaktayken sana ne söyledi diye sorduğunda Musa Aleyhisselam, ya Rabbi sen beni benden daha iyi biliyorsun. Sen innehu alimun bizati sudursun. Kalplerde, gönüllerde, sadırlarda gizli olan her şeyi biliyorsun. Niyetimizi dahi biliyorsun. Bunu niye soruyorsun? Hikmeti nedir diye sorduklarında Allahü Teala ya Musa sualime cevap ver de kullarım ne kadar merhametli olduğumu, ne kadar affedici olduğumu, ne kadar bağışlayıcı olduğumu, ne kadar lütfu kerem sahibi olduğumu bilsinler buyuruyor. Ve Musa Aleyhisselam da diyor ki ya Rabbi Karun batarken, hazineleriyle beraber batarken bana yalvardı. Ya Musa kurtar beni dedi. Sen ne dedin ya Musa? Ben de ey yer yut dedim. Kaç kere sana söyledi? Onlarca. Sen ne yaptın? Ben de onlarca ya yer yut diye cevap verdim. Deyince Musa Aleyhisselam Allahu Teala şu cevabı veriyor. Ya Musa, İzzet ve celalime yemin ederim ki o Karun yerin dibine batarken sana onlarca ya Musa kurtar beni diyeceğine Dönüp de bana bir kere ya Rab kurtar beni deseydi, İzzet ve celalime yemin ederim ki ben onu kurtaracaktım buyuruyor. Allahü Teala bu kadar lütfu kerem sahibi. Bu kadar affedici, bu kadar bağışlayıcı. Fakat Allahü Teala günahından pişman olup tövbe eden, af dileyeni affediyor. Bir yandan günah işleyip nasıl olsa Allah affedici deyip de günahına devam edeni Allahü Teala affetmiyor. Bakın ezan başladı, bitiriyorum vaktinizi almamak için. Fatır suresinin beşinci ayeti kerimesine baktığımız zaman Allahü Teala ne buyuruyor? Şeytan diyor sizi Allah'ın affıyla avutmasın, kandırmasın diyor. Allahü Teala elbette ki affedici ama af dileyenin günahını affeder. Günahına pişman olanın günahını affeder. Yoksa günaha devam edip de bir yandan günah işleyip de pişman olmayıp da nasıl olsa Allah affedicidir, affeder, ileride tövbe ederim diyenin günahını Allahü Teala affetmiyor muhterem müminler. Bakınız, tövbe kapısı kıyamete kadar açıktır, kapanmamıştır. Allahü Teala gerçekten büyük bir lütuf ve ikram sahibi olduğu için tövbe kapısını kapamamıştır ama kimin nerede, ne zaman, ne şekilde öleceği belli olmadığı için tövbe etmek gerekiyorsa bir an evvel tövbe etmemiz gerekir. Onun için işte belirli bir ayı, belirli bir geceyi beklemeye gerek yok. Belirli bir mekana gitmeye gerek yok. Yatağımızda aklımıza gelmişse tövbe etmek, günahlarımıza pişman olmak, ibadete başlamak için yatağımızda tövbe etmemiz gerekir. Neden? Çünkü kalkmaya garantimiz yok. Bakınız, son nefes gizli. Ne zaman olacağı belli değil. Belki bu aldığım nefes son nefestir. Ve nitekim de son nefesimiz ne olacak? Ruhumuzu teslim edeceğiz son nefesimizle. İşte son nefes gizli olduğu için bütün nefeslerimiz de değerlidir. Bütün nefeslerimizi onun için deli dolu değil de dolu dolu geçirmeliyiz. Son nefes olma ihtimali var. Onun için bütün peygamberler son nefeslerinden dolayı Allahü Teala'ya sığınmışlar. İbrahim Aleyhisselam bu duayı yapmış. Yusuf Aleyhisselam teveffeni muslimen ve elhikni bis salihin buyurarak Ya Rabbi son nefesimi Müslüman olarak al, Müslüman olarak öldür ve beni salihlerin arasına ilhak eyle buyurmuş. Hatta ve hatta alemlere rahmet olarak gönderilen yüce peygamberimiz dahi لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ ayeti kerimesiyle gelmiş ve geçmiş bütün hataları varsa dahi bağışlanmış olan peygamberimiz dahi Ya Rabbi ölüm anından, ölüm sekeratından, son nefesimden dolayı, ölüm sarhoşluğundan dolayı sana sığınırım diyerek dua etmiş. Hatta ve hatta ben günde yetmiş kere, yetmiş kere demek Arapçada sonsuz demektir, tövbe ediyorum buyurmuş. Hatta ve hatta ben günde yüz kere tövbe ediyorum buyurmuş. Bütün hataları bağışlandığı halde Peygamberimiz. O yüce Peygamberimizin bütün hataları varsa dahi bağışlanmış olduğu halde Allah tarafından günde yüz kere, yetmiş kere sonsuz Tövbe ediyorsa biz onun günahkar ümmeti günde bin günah işlediğimiz halde bir kere tövbeyi aklımıza getirmiyorsak takdiri sizlere bırakıyoruz. İşte onun için son nefes gizli olduğu için, ne zaman geleceği belli olmadığı için son nefesimize de ona göre her nefesimizi kullanmak zorundayız. Çünkü itibar da son nefese göredir. Evvelimiz ne kadar güzel olursa olsun ahirimize bakılacak. Bakınız altı yüz sene dünyaya hükmeden bir ecdadın torunları olarak, İslam'ın muhafazasını ve müdafasını yapan bir ecdadın torunları olarak bu dünyaya geldik. Şehit kanıyla yoğrulmuş olan bir vatan parçasında dünyaya geldik. Ezanların gölgesinde dünyaya geldik. Fakat bizim için önemli olan ahirimizdir. Evvelimiz ne kadar güzel olursa olsun ahirimiz önemli. Peygamber çocuğu dahi olsak evvelimize bakılmayacak, soyumuza, sopumuza, asaletimize bakılmayacak, ahirimize bakılacak. Bakınız Nuh Aleyhisselam oğlunu kurtaramamış. Nuh Aleyhisselam'ın peygamber olması, büyük peygamber olması oğluna fayda vermemiş. Lut Aleyhisselam eşini kurtaramamış. Lut Aleyhisselam'ın eşinin peygamber olması eşine fayda vermemiş. İşte İbrahim Aleyhisselam babasını kurtaramamış. Oğlunun peygamber olması, hem de büyük peygamber olması İbrahim Aleyhisselam'ın babasına fayda vermemiş. İşte Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz amcasını kurtaramamış. Alemlere rahmet olduğu halde, rahmet olarak gönderildiği halde Hazreti Peygamberimiz Ebu Talib'i kurtaramamış. Yeğeninin alemlere rahmet olarak gönderilen peygamber olması amcasına fayda vermemiş. İşte onun için peygamber çocuğu dahi olsak evvelimize bakılmayacak ve ahirimize bakılacak. Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri anlatılan ayetlerden, hadislerden ibret almayı hepimize nasip ve müyesser eylesin. Allahü Teala hepinizden, hepimizden razı olsun.